Hepinize merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Şimdi nereye gidiyoruz? Łódź'a gidiyoruz. Çok güzel bir seyahat olacak. Size her yeri göstereceğim, gezilmesi gereken yerleri. Onun için videomuza başlamadan önce beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Takip edin. Burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Çok teşekkürler. İsterseniz videomuza başlayalım. Hepinize merhabalar. Şu an Łódź'tayız. Zaten introyu gördünüz. Burası Manufaktura diye geçiyor. Bura on dokuzuncu yüzyılın başlarında e, iplik ve tekstil fabrikasıymış. Sonradan burayı A V M eğlence merkezine çevirmişler. İşte bowling yeri var, e, Sinema City var Polonya'da, biliyorsunuz sinema merkezi, sinemaya gidebiliyorsunuz. Ve ayrıca bunun içerisinde müzeler de bulunmakta. Şu an pandemiden dolayı maalesef ki kapalı. E, ilk durağımız burası. Buraya da gelmek istiyorsanız kesinlikle ilk durağınız burada olması lazım. Zaten Łódź'a geliyorsanız e, genel olarak e, tüm gezilecek yerler e, merkez etrafında toplanmış. Gelin devam edelim. Kochanie, where are we going now?
three point seven kilometer, we can walk.
Buranın kötü özelliği ne? Arabayla geldik şu an. Ee, şeyi çok kötü ya. Yolları o kadar çok yama yolları var ki yani bir kere tekerleğim şeye girdi, girmek zorunda kaldı. Çok kötü. Yani ben Łódź gibi bir şehre, büyük bir şehre, özellikle Łódź'a e, eskiden hani herkes şey bilir, fa- fabrikalar şehri bilirler ama aslında öyle değil. E, bayağı büyüdü Łódź şehri. E, ve gerçekten büyük corporation'lar, şirketler artık buraya yerleşkelerini kuruyorlar. Ve böyle bozuk yolların olması hele merkezde beni çok şaşırttı. Ama şu an biliyorsunuz yaz geliyor, havalar güzelleşti. Kesinlikle imkanınız varsa Łódź'a gelin. Hala aktif olan birçok fabrikalar var ama genellikle şehir dışında. Bunun gibi fabrikalarda, eski fabrikalarda artık böyle eğlence merkezleri, müzelere çevrilmiş durumda. Buraya yaklaşık beş bin altı bin metrekarelik bir yer, çok büyük. Yani burada mağazalarda her şey bulunmakta, müzeler. Şimdi Piotrkowska e, sokağına gidiyoruz. Bu sokağın en ünlü e, bu sokağı ünlü yapan şey de e, tüm barlar bulunmakta, eğlence yerleri bulunmakta, pubların bulunduğu bir yer ve herhalde duyduğum üzere o sokak Avrupa'nın mı dünyanın mı en uzun sokağı diye biliyorum. E, Burada eğer yanlış dediysem düzelteceğim. Bunu da bir kenara yazmak istedim. Ayrıca bu sokağın ayrı bir yanı da var. Fabrikalar Sokağı. Tabii o fabrikaları kapattılar. Şu an e, normal binalara çevirdiler. İşte restoranlar var, publar var, clublar var. Şimdi oraya gideceğiz. Orada ayrıca Yıldızlar Sokağı da var. E, buranın güzel yanı ne? E, Polonya'nın en ünlü e, sinema okulları burada ve en iyi yetişmiş yönetmenler, aktörler hep bu şehirden çıkmış. E, o yeri de göstereceğim. Yerde yıldızlar ve Polonya'nın ünlü starlarının isimleri yazıyor. Yani Yıldızlar Sokağı. Orayı da göstereceğim şimdi. Bu gördüğünüz okul da eski müzik akademisi, hala müzik akademisi olarak kullanılıyor ama bildiğiniz üzere pandemiden dolayı kapalı. Burada da tarihi bir bina okula çevirmişler. Buranın güzel yanı ne? Poznan gibi, hani Varşova gibi değil. Küçük, yani bir şehri baştan sona yürüyerek üç beş kilometrelik bir düz sokağa, yani bu sokağa devam ediyoruz. Yürüyerek geçebiliyorsunuz ve tüm her yer yürüme mesafesinde. Bilmiyorum, görüyor musunuz? Böyle tuğladan e, birçok bina görebilirsiniz. E, bunun da sebebi eski fabrikalar burada çok ve hepsini artık şehirleşme genişledikçe bunları binaya çevirmişler. Resim demiştim değil mi? Bir tane daha var. Gördüğünüz üzere. Böyle binaları çok görebiliyorsunuz burada. Şimdi Piotrkowska sokağına geldik. Burası gördüğünüz üzere upuzun sokak, o dediğim sokak. Yani Avrupa'nın mı artık dünyanın mı en büyük sokağıymış. Bura gördüğünüz gibi eskiden burada fabrikalar da vardı ama şu an burası publar, clublar, işte pastane var karşıda. Pastanelerin olduğu bir sokak. Şimdi bu tarafa doğru yürümeyeceğiz çünkü bu tarafta daha çok merkezi yerler var. Burası arabalara izin verilmeyen bir sokak ve gördüğünüz gibi hafta sonu korona dönemi ama herkes dışarıda. Ee, çoğu insan maske takmıyor ve bir işin garibi ben burada hiç polis bile görmedim. Ve ayrıca o dediğim Yıldızlar Sokağı da bu sokak üzerinde işte ünlü aktörlerin, Nobel almış e, dünya ünlü aktörler, yönetmenler, Polonyalı yönetmenler de hep bu şehirden çıkmış. Ne bir sanat sokağı diyeyim artık. Burada barlar var. Gördüğünüz gibi publar bulunmakta. Kafeler bulunmakta. Burada gördüğünüz üzere eski tarz bir kafe bulunmakta. Böyle barakalardan yapmışlar. <clears throat> Gördüğünüz üzere buralar full bar, publar, yani bar publar sokağı diyebilirim. Gördüğünüz üzere. Gördünüz, şimdi sokaktan çıktık. O fabrikayı gördünüz zaten. Eski fabrikayı full kahve, bar, pub yerlerine çevirmişler. Gayet güzel. Her yer full bu tarz binalarla çevrili. Şimdi sizi sonraki durağımıza götürüyoruz. Gezecek yerler çok.
Bakın gördünüz mü, başka bir bina. Burada gene e, başka bir resim konulmuş. Böyle binalar, böyle Łódź'ta böyle yerlerde her binanın yanında böyle e, elle çizilmiş, çizilmiş sanat eserleri görebilirsiniz. Bunlar illegal grafiti tarzı değil, gerçekten legal olarak yapılıyor ve mükemmel. Anlatıma baksanıza. Burada bir binayı göstermiştim. Bakın hemen yanında burada başka bir görsel bulunmakta. Gördüğünüz üzere savaş temalı değişik fütüristik bir tane tasarımda burada gösterilmiş. Bildiğiniz üzere şu sokaktan geldik buraya. Bakın burada görüyor musunuz? Başka bir binada böyle güzel bir görsel e, göstermişler. Pencere yapmışlar ve her pencerede farklı e, kişiliği temsil eden e, insanları tasvir etmişler burada. Ya Łódź bayağı ilginç bir şehir. Hani ilk başta böyle kötü bir algı oluştu ama gerçekten çok güzel ya. Hani böyle sanatı, o resimleri görüyorsunuz. Değişik insanlar var, canlı bir şehir, gençler çok. Onun için gerçekten on üzerinden sekiz verin bu şehre. Biliyorsunuz bu sokaktan bu tarafa doğru yürümüştük. Şimdi bu sokağın sonuna doğru yürüyoruz. O umarım yıldızlar geçidine de geliriz, oradan da gösteririm size. Acıktık. Bakalım böyle kebapçı bir yer bulursak Türk restoranı, oraya gitmeyi düşünüyoruz. Hazır böyle dürüm falan alıp karnımızı doyurmayı düşünüyoruz. Artık şey Yargıtay'ı mı diyeyim? Bölge Yargıtay'ı da şu bina böyle gördüğünüz üzere. Burada Polonya'nın P T T'si. Ve insanlar gördüğünüz üzere e, skuterlar, elektrik skuterlar e, la geziyorlar. Bir de ayrıca bisiklet taksiler var. Burada kiralayıp adam sizi sokak boyunca gezdiriyor. İşte buranın kötü yanı şey, e, Covid'den dolayı her yer kapalı. Yani restoranlarda oturamıyorsun, müzeler kapalı, müzelere gidemiyorsun. Çünkü aşırı sinema müzesi var, tekstil müzesi var, fabrikaların bulunduğu, iplik fabrikalarının müzeleri bulunmakta. Neyse bir dahaki sefer artık. Şimdi McDonald's'a geldik. İki tane büyük menü aldık. Ee, crispy chicken, yani e, kıtır kıtır tavuklu olanlarından. Yeni çıkmış, ilk defa gördüm. E, normal menü, büyük boy kola, büyük boy patates, büyük boy hamburger iki tane aldık. O da elli bir zloty tuttu. Şimdi bize afiyet olsun, size de iyi izlemeler. O o o o. <laughs> O o o.
Mm.
Dendereren. O. Bize afiyet olsun şimdi. Bakın şimdi yemeğimizi bitirdik. Böyle fakir gibi bir yerde oturduk. Böyle bu tarz e, metalden yapılma birçok kafeler bulunmakta. Bayağı ilginç. Hiç Varşova'da böyle yerleri görmemiştim. Bayağı ilginç görüntü. O size dediğim bisikletli adamlar var ya, işte böyle kiralıyorsunuz, sizi sürüyorlar. Hava biraz bozdu, güneş gitti ama böyle müzik yapanlar sokakta bayağı dolu.
Birçok kebapçı var. Bu bayağı bir üç dört kilometrelik, sonu gözükmüyor yani. Bayağı uzun bir yol. Bura trafiğe kapalı zannediyordum ama trafiğe açıkmış. Bir de bu sokağın özelliği ne? Bu sokak üzerinde birçok metal heykeller görebiliyorsunuz. Bu metal heykelleri de burada yaşayan halk yapmış. Eğer gözüme takılan olursa ee, size göstereceğim. Ama bu sokak o kadar güzel ki, o kadar beğendim ki inanamazsınız. Yani Varşova'da da mutlaka uzun sokak var merkezde Old Town'a giden. Ama gerçekten bura ayrı bir güzellik diyebilirim yani. Ha, gördünüz mü? Orada bir tane metalden heykel var. Gördünüz mü? Mesela bu tarz e, heykelleri
Yeah.
gördüğünüz gibi. Mesela görüyor musunuz? Metalden yapılmış bir tane e, piyanist var. Böyle şeyleri burada yaşayan halkın kendisi yapmış. Gördüğünüz gibi bayağı güzel. Yani bunun gibi birçok metal e, heykelleri falan görebilirsiniz burada. Özellikle bakmanız lazım, her yerde yok. Hem sokak üzerinde var hem de binaların işlemelerinde bulunmakta. Bu da ayrıca bir e, özelliği. Ayrıca Łódź'a gelirseniz büyük ihtimal haritası falan olması lazım. Böyle yerlerini falan bulmaya çalışıyorsunuz bu heykelleri. Gerçekten ilginç bir e, şehir. Aynen Wrocław'daki gibi cüce, cüceler şehri var. Orada cüceleri bulmaya çalışıyorsunuz. Burada da aynı bir nevi heykelleri bulmaya çalışıyorsunuz. Gerçekten metalden yapılmış o sanayileşmeyi temsil eden birçok e, şey bulunmakta, heykel bulunmakta. Gördüğünüz gibi Yıldızlar Geçidi burası. Birçok star, Tomasz Baginski, birçok Arthur, ünlü prodüsent diyor. Gördüğünüz gibi operatör diyor, Paweł. Gördüğünüz gibi birçok ünlü filmci, aktör, e, yapımcının burada yeri işlenmiş yıldızlı isimleri bulunmakta. Bu sokak üzerinde yürüyoruz zaten. Her şeyi göreceksiniz. Yani genellikle tüm tarih, sanat, her şey bu sokak üzerinde. Bir tane de park var ama bu park iki kilometre ötede ve daha bahar ayında olduğumuzdan dolayı yeşillenmemiş. Gidebilir miyiz bilmiyorum. Gidersek de size orada gösteririm zaten. Ama şehre hasta oldum. Bu sokağa hasta oldum. Gerçekten de e, doğruymuş. Yani Avrupa'nın en büyük sokağı. Yani yürü yürü bitmiyor. Şu binaların güzelliklerine baksanıza ya.
Hani şehrin dışarısında biraz şikayet ettim. Hani dışarısı falan güzel değildi, renovasyon yapılmamış falan. Ama gayet de güzel işlemeleri var, boyamışlar. Çok güzel binaları bulunmakta ve hasta oldum. Yani Łódź'a gelmediyseniz kesinlikle gelmeniz gerekmekte. Görüyor musunuz? Karşıda başka bir metalden bir adam yapmışlar. Sanki ışıkları değiştiriyormuş gibi merdivende. Yani burayı burada oturan yerel sakinler, yani burada oturan yerel halk e, yapmış bunları. E, gerçekten her yerde bu sanayileşmeyi, endüstri şehrinin kalıntılarını görebiliyorsunuz ve onu ayakta tutmak için her şeyi yapmışlar. Görüyor musunuz bilmiyorum. Gelin şu metalleri geçeyim. Bakın aynı binadan farklı bir şekilde farklı bir görsel var. Bir nevi sumo güreşçisi mi desem artık, şişman insanlar burada göstermişler. Üç boyutlu göz karmaşası şeklinde bir dizayn yapmışlar. Bu da farklı bir görsel gördüğünüz üzere. Bakın görüyor musunuz? Arkası full eski kullanılmayan fabrikalar. Ama yanına bakın ne güzel iş merkezi dikmişler. Yani ne kadar Łódź hakkında konuşsam da böyle. Yeni yapılan modern binalarda bulunmakta ve özellikle son zamanlarda Łódź'a çok büyük yatırımlar sürüyor ve büyük şirketler, kurumsal şirketler buralara ofislerini açıyorlar. Bunun sebebi de Varşova gerçekten çok büyüdü, çok pahalandı. Hem iş gücü bakımından hem yaşam masrafları bakımından. Ondan dolayı şirketler için bu Łódź şehri gayet alternatif bir seçenek. Yani şöyle diyeyim, ben yaşamak ister miydim burada? Yani Łódź yakın. Neden olmasın? Arabayla bile bir saat. E, normal e, Covid dışarısında yaşadığımız zaman hatırlayınca ben zaten Varşova'da bir saat zaten yol gidiyordum. on beş kilometrelik yolu trafikten dolayı. Öyle bir şey olursa Łódź'da bile çalışırım yani. Çok büyük şirketler bulunmakta. Yalnız onu diyeyim. Bakın. Bakın o eski, bu işte manufaktura burası, başladığımız yer. Burada o dediğim park ama bu parka gitmeyeceğiz. Ee, sebebi de daha bahar ayı. Yeşillenmemiş, hiçbir şey yok. Hava da güzel değil, karanlık. Neyse bir dahaki sefere getiririm. Şimdi gelin e, o başlangıç yerimize geri dönelim. Videoyu yavaş yavaş kapatayım. Bu arada e, Łódź'a gelirseniz arabayla kesinlikle arabanızı bu manufakturaya getirin. Manufaktura alışveriş merkezi ve e, kapalı otoparkı bulunmakta ve bedava, hafta sonu geldik, parasız da üstüne. E, buraya park edebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Zaten insanlar da çok olmadığından dolayı otopark bomboştu. Videomuz böyleydi. Manufakturaya geri döndük. Biraz rüzgar var, kusura bakmayın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum yapın. Ne kadar yorum yapıp beğenirseniz o kadar başkalarına önerilir ve kanalımıza destek olursunuz. Büyürüz. Burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Takip edebilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hepinize iyi günler dilerim ve süper seyahat bombaları yaz geldiğinden dolayı devam edecek. Hoşça kalın.